Havucu sever misiniz? Ben çok severim. Hakikaten de içindeki vitaminler, tadı muhteşem, çok sağlıklı ama bir problem var. Geçen ay Bulgaristan bizim oraya gönderdiğimiz havuçlarda çok yoğun pestisit olduğu için, yani böcek ilacı olduğu için bütün havuçları geri iade etti. Biliyorsunuz pestisit konusunu daha önce çok söyledim. Kanser yapıcı özellikleri içeren bir sürü bu böcek ilaçlarını çok yoğun kullanıyoruz artık. Kanserin dışında bizimle ilgili olarak da özellikle menopoza yol açan, yumurta kalitesini etkileyen, çocuk sahibi olmayı etkileyen, sperm parametrelerini etkileyen aslında oldukça kötü ilaçlar. Tabii üreticiler de diyor ki o ilaç olmadan çok fazla böcek oluyor ama maalesef sağlığımız da çok fazla bozuluyor ve bu kadar tonlarca havucun geri iade edilmesi maalesef bizi korkutuyor. Beslendiğimiz bu havuçların aslında sağlığımızı ne kadar fazla etkilediği, çocuk sahibi olmayı ne kadar fazla etkilediği aşikar. İşin kötüsü bu geri iade edilen havuçlar ne olacak? Önümüzdeki 6 ay havuç yerken biraz dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Ama artık şu pestisit kullanımının önüne ciddi yasalarla geçmek gerekiyor.